Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Değerli müminler, İmam Müslim'in rivayet ettiğine göre Ebu Talha radıyallahu anh'unun Ümmü Süleym'den bir oğlu vardı. Bu oğlu hastalanıp vefat edince Ümmü Süleym ev halkına Ebu Talha'ya oğlunun vefat ettiğini ben söylemedikçe siz duyurmayınız diye tembihte bulundu. Ebu Talha eve döndü. Ümmü Süleym kocasının akşam yemeğini getirdi. Ebu Talha yedi, içti. Sonra Ümmü Süleym o vakte kadar hiç giymediği en güzel elbiselerle süslendi. Kocası ona yaklaştı. Ümmü Süleym kocasının doyduğunu ve kendisine yaklaşmasını tamamladığını görünce ona şöyle sordu. Ey Ebu Talha! Bir takım kimseler bir ev halkına bazı emanetlerini ariyet olarak bıraksalar, sonra da bu emanetlerini almak isteseler, bunların o emanetleri vermemeleri doğru mudur? Ebu Talha, hayır, doğru değildir diye cevap verdi. Bunun üzerine Ümmü Süleym, öyleyse sen de oğlunun sevabını sabrederek Allah'tan bekle dedi. Ebu Talha kızdı ve hanımının yaptıklarını anlatmak için soluğu Resulullah'ın yanında aldı ve Resulullah'a olup bitenleri anlattı. Bunun üzerine Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Barakallahu lekuma fi leyletikuma, Allah ikiniz için de gecenizde bereket kılsın diye dua etti. Değerli müminler, bu duadan sonra Ümmü Süleym gebe kaldı ve Abdullah adında bir çocukları doğdu. Bu çocuk ilk doğduğunda Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve selleme götürüldü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen ağzıyla hurma tanelerini çiğneyerek onun ağzını o çiğnediği hurmalarla ovdu. Ve Abdullah büyüdüğünde ve evlendiğinde dokuz tane çocuğu doğdu. Bu dokuz çocuğu da Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyanlardandı. Değerli müminler, şu kıssadan bu hisseleri çıkarmak gerekir. Birincisi, Ümmü Süleym radıyallahu anha Kocasının acısına acı katlanmasın diye kocasına güzel uslupla söylemeyi tercih etmiştir. Bu da kocasına olan sadakati ve bağlılığını göstermektedir. Bir diğer şey ise sabredenlerin mükafatı muhakkak ki verilecektir. Dolayısıyla Ümmü Süleym ile Ebu Talha sabrettiler ve sabırlarının karşılığını bu mübarek çocukla buldular. Rabbim Azze ve Celle bizleri musibetler karşısında sabreden kullarından eylesin. Ve ahiru ma nekul enilhamdülillahi rabbil alemin.